Ee, yakın zamanda hem tüm ulusumuzu hem de tüm global olarak dünyamızı etkileyen pandemi sürecinde e, nöroşirurji kliniği olarak ve Fırat Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi olarak öncelik ve kıymet verdiğimiz ekstra sıkıntılı hasta gruplarımızdan bahsedeceğim. Özellikle epilepsi hastalarında yaklaşık yedi ay önce başlamış olduğumuz epilepsi pili ameliyatlarında bu salgın sürecinde bu hastalarımızın tedavi süreçlerinin aksamaması için ekstra özenleri göstermeye çalıştık. Ve bu süreçte ülkenin birçok yerinden, hatta ciddi bir derecede batı illerinden bile e, ciddi sayıda hasta ameliyatlarını gerçekleştirdik. Sadece Elazığ'la kalmayıp Elazığ çevre illerle başta olmak üzere ve bunun ötesinde işte Sakarya, Ankara, Çankırı, Çorum, Adana, Gaziantep gibi büyük illerden de merkezimizde epilepsi pili ameliyatlarımızı gerçekleştirdik. Bu süreçte rektörlüğümüzün, başhekimliğimizin ve nöroloji ve beyin cerrahisi anabilim dalı başkanlıklarımızın ekstra ortaya koymuş oldukları çabalar sayesinde bu hastalar grubunda biz ameliyatlarımızı ertelememeye özen gösterdik. Bu epilepsi pili ameliyatlarımız çok yüksek riskli olmayan ameliyatlar. Ameliyattan bir gün sonra herhangi bir aksilik olmadığı sürece hastaların taburculuğunu gerçekleştirdiğimiz hasta gruplarımızdır. Aynı zamanda Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından cihaz temininde herhangi bir sıkıntı yaşanmamakla beraber Sosyal Güvenlik Kurumu bu hastalarda bütün tedavi masraflarını karşılamaktadır. Hastalardan herhangi bir ek ücret almadan bu ameliyatları gerçekleştiriyoruz. Bunun ötesinde bu hastalarımızda biz öncelik vererek tedavilerini yerine gerçekleştirmek için özen gösteriyoruz. Bu hastalar bizim tarafımıza nöroloji anabilim dalı ya da beyin cerrahı anabilim dalımıza başvurduklarında bu hastalarımızın aynı gün içerisinde değerlendirmeleri yapılıyor. Konsey oluşturup konsey kararında biz herhangi bir ameliyat kararı verirsek bir ya da iki gün gibi kısa süre içerisinde bu hastalara herhangi bir sıra bekletilmeden en kısa süre içerisinde tedavilerini gerçekleştiriyoruz. Biz dediğim gibi bu cerrahiyi, epilepsi pili ameliyatlarını Fırat Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanemizde Herhangi bir ücret almadan ve herhangi bir ekstra oluşturmadan elimizden geldiği kadar en kısa sürede sonuçlandırmaya çalışmak için çok ciddi derecede çabalar sarf etmekteyiz.